Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir videomuza daha beraberiz. Bugün ee, o çöp adam oyununun ikisini çekiyoruz. Ee, şunları gösterecektim. Bakın bir bu var. Yok, rastgeleyi seçmeyelim. Şampiyonluğu seçmeyelim. Ee, tanklar. Burada böyle bir şey var, seçenek. O gün bir sorun yaşandı da video tap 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 tap. <laughs> Çok kötü oynuyorum ya. Şunu tekrar oyna diyelim. Öldüm yine ya. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Yeah. Oh yeah. Camdan düşürük. Ve kazandım. Ee, şimdi başka bir şey göstereceğim. Bir dakika. He, bu maç daha bitmedi. Bakın turnuva böyle. Şimdi ben kazanınca dans ediyorum böyle. Dans, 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 dans. Şu sıfır olduğu için ağlıyor. Bu böyle turnuvalar çok güzel. Benim hoşuma gidiyor. Bu, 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 bu. Küçüldüm. Aha, beni vurma ihtimali azaldı. Hop. Ben seni vurdum. Bu, bu, bu. Arkadaşlar böyle işte. Bu iş böyle yapılır. Dans, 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 dans. Bir de aynı dansı yapıyor. Üç, iki hiçbir şey yapmadı. Bu da şimdi bir oldu ve eh, ayak atıyor. Bacak atıyor. Uy. Sarı ağlamaya hazır. Sıfırıncı oldum. Arkadaşlar turnuvalar böyle işte ilerliyor ilerliyor öyle gidiyor. Bir de şöyle bir şey var. Oyunda para biriktirip mağazaya gelip bak şöyle bir şey var. Buradan bir rengimizi alabiliyoruz kazandığımız paralarla.
Bir e, yarış yaparken yeni araba alabiliyoruz yarışımız için. Bir tank savaşında yeni tank alabiliyoruz or- orada için. Bir şapka alabiliriz istersek. Bir de arkamıza böyle parılda alabiliriz. Ben bir araba almayı düşünüyorum. Çünkü yarışta o kadar da kötü değil ama tankta yani tankta biraz zorlanıyorum. Tankta iyi gibi gözüküyor ama aslında çok zorlanıyorum. Bunu bilin. Benim sevdiğim arabalara param yetmiyor. O zaman tanka geç. Tankta zaten hiç param yetmiyormuş. Ne yapalım? Bunu mu yapalım? Ama yok, ben beyazı sevmem. Ben şimdi mavi isterim. Bu da olmaz. Şapkalardan bakalım arkadaşlar. bin liraya olan bunlar. Ah. Şu ikisi yok. Şu nasıl gözüküyor? Ama nasıl gözüktüğünü görmek istiyorum ben. beş yüzlük şundan mı alsam acaba? Alabiliriz arkadaşlar istediğimiz her şeyi. Şunu alalım. Örneğin bak şimdi renk de alacağız. Ee, bir tane araba da alalım. Alamıyormuşuz. Renk alalım o zaman. Şu iki rengi alabiliyormuşuz. Bir de kapalı mavi alayım o zaman. Bu iki seçenekten. Kapalı mavi de hoş. Bakın açık mavi, kapalı mavi. Oh yeah. Şapka da aldık. Aa, şimdi daha iyi bakın. Bir böyle gözüküyor. Bir de böyle ama bak bu daha iyi işte, kapalıya yakışıyormuş. Bir tane oyunda oynayalım şimdi görürsünüz. Böyle çarkımız var. Böyle e, bir tane şimdi açalım. Örneğin hayaleti açtık. Yok bir dakika dur, biz ne almıştık? İstediğimizi açabiliriz de ben yarışı açacağım ya. Yarış. Şu eğlenceli yarışlar, bir de yarış var. Normal yarış. En son parkuru seçtim, en son arenayı. Bakın şapkam gözükmüyor. E çünkü şu an çok küçük ekrandakiler. Oha. Burada şu an yarışta beni ezip geçtiler. Ezin tekiyim lan. Hop. Çekilin, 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 çekilin. Bunlar burada o kadar yol yaparken ben direkt şuradan şöyle geçiyorum. Şuradan da şöyle. Lan hayır.
Bunlar beni geçti gitti bu arada. Şurada belki yine bir yetişme imkanı var. Çünkü onlar şöyle uzun gidiyor. Bak ben böyle hemen dön. Hemen dön. Bak burada da uzun gidiyorlar. Bense lan, önümde bu var ama haksızlık bu ya. Yine ben de uzun döndüm. Ve onlar kazandı. O zaman karakterimize gözüktüğü daha bir şey büyük bu ekranlı oyuna geçelim. Örneğin Vahşi Batı oynayalım arkadaşlar. Bakın Vahşi Batı'da bop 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 bara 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 bop bop. Hadi bakayım, gel bakayım önüme. Hop. Geç haydi geç ama. Oğlum zaten Vahşi Batı oynuyoruz ve kafamda kovboy şeyi var lan. Neyin kafasına yaşıyorum? Şimdi seni ezip geçeceğim. Böyle. Şapkamız falan hep böyle gözüküyor. Bu da e, o şeyin ikinci kısmıydı. Çöp adam şeyinin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.